Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Fruit Ninja oynayacağız. Kabul diyorum hemen. Yaşım 8. Tabii ki de yaşımı soruyordu orada. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Neredeyse hiç oynanmıyor. Arkadaşlar bu oyun 2010'da yapılmış herhalde. Baksana şurada 2010 gibi bir şey gördüm. Bayağı bir kişi de oynamıyor. Oynamıyor arkadaşlar. Bayağı eski çünkü bilmiyorum. Oyunu hiç bilmiyorum. Biliyorum oyunu da eskiden oynadım. Bu ne? Ay ben çıkıyorum buradan. Level 7 mi? Aa, tabii ya. Ben burada level birinci level'ı açtım. Ben level 7'deydim. Arkadaşlar ben önceden tabii bu oyunu oynadım. Level buna geçiyorum. Level 7'deyim arkadaşlar. Ben bu oyunu oynadım tabii o yüzden. Hemen bunu seçiyorum abi. Zeynep'in videoları benden güzel oluyor. Benim sesim bir acayip çıkıyor. Hop. Bunun içindeki meyveleri kesiyormuşuz. Uuu, bum bum. Allah. Ne oldu bomba? Tüm meyvelerim mi gitti benim bu? Bombaya korkuyorum. Bomba fırlatıyorlar. Abi bombaları uyanıklar. Meyvelerim mi gidiyor bombaya deyince ne oluyor? 10 saniye kaldı. 8 saniye. Ne oldu şu an? 2 saniye. No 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 no. <laughs> Game over. Abi ne yaptım? Ben bu oyunu unutmuşum yani. Level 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 gidip oyunu bitirmeye çalışıyorduk herhalde abi. Öyle bir şeydi. Öyle hatırlıyorum. Continue. Wee. Şimdi neyi seçeyim? Şunu seçeyim şunu. Ha, bu daha farklı arkadaşlar. Bu daha zor. 2-3 kez kesmeniz gerekiyor bunu. Görüyor musunuz? Rüzgarla kesiyorsunuz. Abi bu ne? Havada tutuyoruz bunları. Tamam, çilek gelene kadar havada tut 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 tut. İşte bu. Yeah, oh yeah. Whoop. No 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 no. Hu, hu, yavaş yavaş yavaş. Çilek gelmedi çilek. Çilek haydi çilek. <laughs> Wow! Hu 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 hu. Allah. Bir saniye kaldı. Hadi çek. Ya. 570. <laughs> Başka ne var? Buna girelim. Yine buna girelim arkadaşlar. Diğerleri sıkıcı. 45 saniye. Huhu, 45 saniyede coştum be. O da 33 saniye var. 35 saniye var abi. Huhu. Allah. Vay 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 coştum. Huhu. O bütün hepsi. Bay bay. Bomba değmedi. Oha. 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 Abi oha. Abi yuh. Oha. Be haydi haydi haydi. 200'leri bitirseydim bari ya. 200. Ay kaçtı o 52. Of ya of ya of ya. Armut'u seçiyorum ben. Armut güzel midir? Bu ne? Balıklı bir yer var, tamam. Ya bunların hepsi süreli bir şey abi ya. Süreliler kötü. Bombaları kesince ne oluyor? Süre kısalıyor herhalde. Allah bu ne çok zor. <laughs> Surprise! <laughs> Hop hop hop. Gelemez ki. Ben ne mesajı gönderdim? Arkadaşlar.
Ben ya bu level 7 bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar. Gerçekten bitmiyor level 7. Ben bu oyunu unutmuşum abi. Bu nasıl bir oyun, nasıl bir... Bu ne? 16 16 veriyor. 77. Ay 19 oldu. Bir bir mi alacağız? Na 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 na. 20. Abi bir bir alıyoruz. Bunlar azaltıyor bombalar. 0 oldu. Piua! O da patladı. Hop bombalardan kaçış. Sadece bir tane. <laughs> Bak. Guys, cost diyor. Burada cost bir şey var. Bu hızlanmaya ihtiyaç var. Hızlandırıyor. Oğlum bu ne? Aa, ne yapayım? Hayır. Tamam. Ya. Zor. Ya. Sana kaçırıyorum hep. Daldım tebin. Orada ikisi kaçtı. Orayı da kesmem gerekiyor. Burada bir tane kaçtı. Orada 3 tane kaçtı ya. Bomba yok arkadaşlar. Bomba yok. Yarışmada mıyım ben? Bu ne ya?
Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bla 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 bla. Perfect da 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 na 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 da na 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 da na na da da na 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 da na na da da na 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 da na na don da don da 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 don da don da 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 da. Ne oluyor be? Devam, devam. <laughs> Böyle keseceğim. Böyle daha rahat keseceğim. Aa, bir dakikam kaldı. No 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 no. Go. O ne demek ya? Hayır, süre bitecek. Allah'ım belası. Binlerce kestim hadi. Hatta iki binlerce, milyonlarca, milyarlarca kestim. Bir milyonlarca. Hadi 200'ler. 200'lere geleyim lütfen. 200'lere gelmek istiyorum. <laughs> Sakın oynamayın abi ya. Abi bu ne? Hadi hadi hadi. Ya bu kadar uğraşıyorum ama ya. Haksızlık abi bu ya. Böyle bir haksızlık yok gerçekten ya. Hadi süre bitiyor. Süre bitiyor. 200'lere götürelim. Süre uzadı. No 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 no. Hayır. Çık Ben oynamıyorum. Küstüm. Gerçekten küstüm. <laughs> Level 7'yi nasıl tamamlayacağız? Geçeceğim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Level 7'yi nasıl bitireceğiz? Bu ne ya? Bunlar gerçek para mı istiyor? Ama şapta da gerçek para istenilmez. Neyse buna girelim arkadaşlar. Birincisi eğlenceli. Eğleniyoruz. Eğlenin. 1 2 4 6, hayır 5. Bunlar neydi şimdi? Hayır hayır hayır. Bir tane daha kaçar sandım. Yanacağım, yanacağım, yanacağım. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, sakin, sakin. Hayır, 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 hayır. Kurtar, kurtar, kurtar. Kurtardım, kurtardım. Korkuyorum. Bombaya da dikkat. Alttan gelecekler şimdi. Çok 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 çok. Ne oluyor? <laughs> Ha, bu reklamı da seviyorum ama geçiyorum. Level 7'yi biraz tamamlıyoruz. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Biraz ilerledi level 7. Level 8'e gelir mi inşallah ya. Level 7 çok zor arkadaşlar. Ben eskiden level 7'ye zar zor gelmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorum. Bakın level 7 yazısını gördüyseniz level 7'de olduğumu anlayacaksınız zaten. Level 7'de olduğumu yani. Burayım be abi be. Hop, bum, bum. Birincisi gitti.
Allah Allah, kes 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 kes. Kes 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 kes. Oh, oh. Uh oh. Bakın, level 7 yükseldikçe yükseliyor. <laughs> Ben artık bu birinciyi <laughs> bırakmam abi. Hep burada oynayacağım. <laughs> Level 8'e de bakarım arkadaşlar. Diğer videoda bir tanesi gitti. Bir yaparsam ağlayacağım. Bu. Bip. Lak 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 lak. Çok basit. Son şovaz açtım. Ya 21 yaptım abi ya. Level 7 yükseldikçe yükseliyor, bu ne abi? Huhu. Çok sevindim. Ben arkadaşlar Red Ball 4'ü kaç günde bitirdiysem, apartmanı da kaç günde aldıysam yani rekor kırdım. Yani Red Ball 4'ü bayağı bir günde bitirdim ama Roblox'ta apartmanı hızlıca alabildim. 23 günde falan, helal bana lan. Hu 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 hu. Hu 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 hu. Hu hu. Hu hu. Hu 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 hu. Hu hu hu. Bomba geliyordu az kalsın kafamıza. Blang! Oh! Be. Game over. Level 7 yükseliyor mu? Bayağı yükseldi. Tamam, level 8'e geçiyoruz. Rahat olun arkadaşlar. Level 8'e çok az kaldı. Bihu.
Ben üstüne tıklayarak kesebilir miyim? Öyle bir şey var mıdır? Hayır, üstüne tıklayarak kesilmiyor. Aa, bir tane daha gitti. Abi abi alacağım. Alacağım. Korkuyorum. Uh-oh, <laughs> iki tane gitti ya bir de. Bir tane gidecekken. Level 7 arkadaşlar, sadece 2-1 oyun kaldı. Ay level 8'e, yani level 8'e gelmemize. Bakın şurada level 7 yazıyordu, gördünüz mü arkadaşlar? O zaman level 7 diyorum. <laughs> Basit.